Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Lige daha var. İki hazırlık maçı da şöyle bir oyunu daha biraz daha görelim. Ardından direkt lig başlangıcında şey yapacağım. Oyunu başlatacağım. Gözlemciler kadroyu güçlendirebilecek nitelikte 12 oyuncu tespiti. Raporlara bakarak bu oyuncu takıma katıp katmama konusu size sorulacakmış. Transfer bütçem yok. Şöyle bir şey yapalım. Misal Arda Güler. Arda Güler. Bir gözlemle bakalım bu oyuncuyu. Ne diyeceksin? Yani. Niye gözlemleniyor demedi. Burasını anlamadım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen neredesin? Fenerbahçe. Tu, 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 tu. Şimdi ana kadro. Kerem, Kerem neredesin Kerem? Şu Yusuf Demir'e bir bakalım. Ben şu an gözlemcilik yapılıyordu. Tamam abi, buradaymış. Kerem Aktürk. O teklif gelmiş. Hoffenheim Bundesliga kim? Tottenham teklif göndermiş. 7 artı milyon. Satmazlar inşallah 7 milyonu. Yani bir sene sonra daha iyi bir rakama gider. Yunus Akgün. Üf, İzleniyormuş. Şu Almanlar takmışlar kafayı buraya. Yunus Akgün. Bir kişi daha vardı Galatasaray'da ya. Ben mi hatırlayamadım? Neyse. Bir dakika pardon. Süper Lig. Fenerbahçe gel abi. Ana kadro. Altay Bayındır. Altay'ı bir izle, kaleci potansiyeli. Kim izliyormuş başka? Leicester, Hertha Berlin. Yani Osayi. Abi Osayi çok değişik bir adam ya. Hani çok gerçekte çok değişik bir adam. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Bir görelim bakalım İsmail. Normaldeki potansiyeli olmayabilir İsmail'in. Batshuayi'ye bakalım. Forvet ihtiyacımız var. Lincoln. Ferdi Kadıoğlu evet. Yani 10.5 milyon. Miyazaki kim izliyormuş? Zayt'ı Fiorentina izliyormuş. Crespo 9.8 milyon. Fenerbahçeli olduğum için hani biraz daha ben şeyim, takıma hakimim. Yani Galatasaray'da oğlum bu hafta ne böyle herkes izliyor. İrfan Can Kahveci de izliyor olmasın?
Hani bu yüzden ben biraz daha hakimim. Çatır çatır bakıyorum. Şimdi Trabzonspor nerede? Hemen Trabzonspor'da abi. Hemen bakacağım Uğurcan Çakır. Çok beğeniyorum ben bu kaleciyi ya. Fenerbahçeli olsam da bence yani daha çok hoşuma gidiyor benim Altay'dan. Altay bana çok güven vermiyor. Ya ileride ne olur bilmiyorum. Abdülkadir Ömür. Bunu da çok beğeniyorum. Bu da iyi bir yerlere gelecek diye düşünüyorum. Arsenal Tottenham izliyor. Zor alırız biz abi bunu. Beşiktaş'ta kimse var mıydı böyle genç yetenek? Bu sene Beşiktaş'tan çok uzak kaldım ya. Hani bu sene Beşiktaş'ı çok şey yapamadım. Bu izleniyormuş. Kim izliyor? Torino. İzleniyor. Teklif de gelmiş. GR falan filan. Ya bu sene <clears throat> ben sana yanıt vermek zorunda mıyım ya? Yani bu sene transfer yapmayı pek düşünmüyorum. Gıda zehirlenmesine düz koşulara başladı. Forvet hattım biraz sıkıntı da. Yani forvet hattına da <clears throat> bulursak birini. Şöyle aslında 2023 Wall şeye bakabiliriz. Worklist'e bakabiliriz yani. Hani oradan şey yapabiliriz. Worklist'ten <clears throat> bulabiliriz. Hemen bakalım. Worklist. Bir Fenerbahçe olarak zaten bir 7 yıldır futbol aramız çok olmadığı için bu sene Jesus sayesinde girdik. Çoğu zamandır şeyleri kaçırdık tabii. Şimdi vermiş abi burada bir liste. <clears throat> Caprella. Caprile. Caprile. Capri. Elia Caprile miydi? Aynen bu. Bari'deki kaleci. Work liste abi. 84, hatta work list'in zirvesinde bu var. Sonra Yusuf Faris. İlker var. Chelsea, Benfica. Neden Arda Güler yok listede? Yani Kerem'in yaşı kaçtı acaba? Kerem niye yok mesela? Garip.
Ha, kaleci kaleci ayırmış, pardon. <laughs> Onu kaçırmışım. Kaleci olarak ayırmış. Ben bu work listi bulup paylaşırım arkadaşlar yani. <clears throat> Aslında bir work list yapabiliriz. Yarın bir work listesi ya da yakında bir work listesi yapabiliriz. Genellikle Benfica, Milan'da da biri varmış. Tia Malik. Tia Malik kimmiş lan? Var mı bizde öyle bir oyuncu? Abi ben niye kadroyu tam göremiyorum ya? Neden yani böyle oluyor bende? Yedek kadroyu niye göremiyorum ben? Nerede göreceğim ben yedek kadroyu şimdi? Yıldız adayı. Malik. Malik diye bir yıldız adayı var mı? Bak mesela bu bunu görmüyor. Dur buraya yazalım. Ne Malik'miş bu? T H I A B Tia Malik. Bak Milan'da. Ha bu. Lan tamam bu ya. Bunu biliyoruz. Atalanta'da bir tane lavuk var. Bak bayağı iyiymiş. Şu. <clears throat> 28 milyon. Yani <clears throat> bu worklist kalsın, ben şey yaparım. Böyle bir worklist şeysi paylaşırım. Toplantıya katıl. Ne toplantısı? Yaklaşan transfer dönemi öncesinde nasıl bir strateji belirleme konusunda. Yani yüksek itibarlı oyuncu transfer ediyorsun da param var. Nereye transfer edeceğiz? <clears throat> Katıl bakalım toplantıya. Burada bir sıkıntı yok. Tamam, şimdi ben nasıl çıkacağım buradan? Oliver Giroud'un ya şimdi 35 yaşında abi ya. Bu saatten sonra yani imzalamayacağım. İbrahimovic imzalamayacağım. Oyun durumu geç. Transfer.
Bitir abi. Bakalım şimdi bir hazırlık maçı daha yapalım. Bir takımı bir daha görelim. Ondan sonra duruma göre hareket edeceğiz. <clears throat> Şimdi şöyle bir kadroyu bir gözelim. Mesela Kalulu Tomori oynuyormuş. Tomori. Top kapma 15, pas 13, markaj 16. Yani şu an bizim için ideal bu. Kalulu ne durumda? Top kapma 15, markaj hemen hemen aynılar. Calabri. Mesela Calabri'yi çıkarsam yerine kim giriyor? Sergio Dest. Barcelona'dan kiralık. Tamam. Hernandez'i çıkarsak da kim giriyor? Öncelik Balotelli. Ah. Peki Simon Kjaer ne durumda? 33 yaşında. Tecrübesinden yararlanır Simon Kjaer'in yani. Sıkıntı olmaz. Pogba oynuyor burada. Yani Pobega'nın yerine Tonali oynar ya. Bir dakika, bir Tonali ne tarz oynuyor? Top kapma 14. Defansif oyun kurucu olarak oynar abi. Tonali şurada. Banacer yerine oynar. Ama Banacer de çok iyi. Top kapması yüksek ama Banacer'in. Banacer de burada oynasın. Şu şekilde. İkisi de güzel oynuyor. Bu otomatik kalsın. Beğendim. Geçen maç hoşuma gitti. İçe ateşleri falan güzel. Top kapma 13, uzun şut 12. Orta yapma 13, markaj 11, dribling 14. Ya bu çok da başarılı bir şey değil. Ya bunun yerine kim girer? Mases. Mases'in ondan pek bir kalır yok. Lao kalsın burada. Ketera aslında Gaming geçen maç çok iyi oynadı yani. Bakıyorum bayağı iyi adam. Çıksa kim girer yerine? Kimse de giremez. Origi çıksa Mases girer, Giroud girer. Yani Origi de bana çok güven vermiyor ya. Aslında Origi yerine Giroud oynasa daha iyi olur orada. Bu sene son senesi zaten. Angjag ve Robotti maçta sergilenemez. Kimden bahsediyorsun abi sen? Ha, şu.
Tamam, diğeri kimdi? Şu. Sakatlanmışlar, görmedik. Git git bir şey olmaz. <clears throat> Şimdi önümüzdeki maç için yaptığımız taktiksel plan ve maç kadrosunda kimlerin olacağı oyuncuları bildirildi. Tamam, maça git. <clears throat> Bir şekillendirelim bakalım nasıl olacak. Leo'dan bu sene çok şey bekliyorum. Leo'yu sağ tarafa mı alsak acaba? Tonello savunmamız orta sahasında çok boşluk var. Rakip takım ondan istifade edebilir. Tamam, onu bir ara halledelim ya. Maçtan sonra biraz daha ileri çekelim bunu. Onu ayarlamadık. Doğru söylüyor. Şimdi çok fazla bir verim alamadık ya. 14 şut çektik. 15 şut, 7 isabet. Korner 7, faul 7, sarı kart yok. İsabetli pas %85. Ya ciddi derece iyi ama isabetli pas oranı %85 çok yüksek bir rakam. Biraz daha geliştirirsek daha iyi olur.
Maç bitti. Abi güzel. İki taktik birazcık oturmaya başladı. Yani ben memnunum taktikten. Maç istatistiklerine baktığında da zaten belli oluyor. Nerede? Aman abi şuradan bakalım. Bir şey bulalım dedik, oradan bulamadık. Şimdi maç raporu. Abi 17 şut çekmişiz. 8 isabetli olmuş. Şut oranımız kötü. Yani çok şut çekiyoruz ama yetersiz. Korner iyi, güzel. Az faul yapıyoruz. Çok faul durduruluyor. Sarı kartımız yok. İsabetli pas %85. Gayet başarılı. Toplu oynama %63. Buradan nasıl geri geleceğiz? Heh. Şimdi taktik diyelim abi. Bu taktiğimizde şimdi bu taktikte şeyi nasıl ayarlıyorduk? Şu savunmayı biraz ileri çekiyorduk. Ana unuttum. Hatırlamıyorum. Allah Allah. Ben neden şimdi bunu hatırlamadım? Buradan yapıyorduk galiba ya. Bir tık daha çok önde oldu sanki ya. Bir tık geriye yaslanalım bir tık. Aynen bu şekilde. Şöyle sıkıştırabilirsek. Ayakta savunacağız. Topu hızlıca elden çıkar. Yani aynen. Güzel. Topa sahipken daha geniş oynasınlar. Hayır, tam tersi. Çok geniş oynasın. Bekletmeden orta kaleye bulduğun gibi şut çek. Sağ bek destekte, sol bek destekte.
Dribbling azalt. Daha yaratıcı oyna. Yani biraz daha ben oturacağını düşünüyorum böyle oldu mu. Şuna bir kayıt atalım abi. Bazen böyle kayıt atmıyoruz. Patlıyor. Bu arada bir working yapalım. Yani bir <clears throat> genç videosu yapalım abi. Onu şey yap, mutlaka katalım yani. Evet, Lazio'yla da bir hazırlık maçımız var. Ona da bir geçelim. Ondan sonraki videolarım artık şey yapmayacağım. Hazırlık maçlarına geçeceğim. Normal lig serüveniyle başlayacağım. Hatta birkaç maç oynarım. Birkaç maç sonrası için şey yaparım. Videoyu başlatırım. Çünkü çok fazla zaman alır bu şekilde. Yani bu ciddi anlamda sorun teşkil eder bizim için. Böyle koca sezon oynanmaz ya. Ben oynarım da siz oynamazsınız. Antrenman hiç değmedik. Şu Lazio maçından sonra ben bir antrenmanla ilgileneyim. Ondan sonra şey yaparım. <clears throat> Özet gönder abi. Biz bir maçımızı yapabilir miyiz ya? Bizi bir sal. Bizi bir sal yani. Bir maçımızı bir yapalım bir. Bu arada Milan satıldıydı galiba. Şimdi Milan satıldı diye hatırlıyorum ben ama 19 milyon da çok düşük transfer bütçesi ya. En fazla kiralık yapabiliriz. Aynı 11 ile çıktık. Güzel. Topu ayakta tutmuyorlar. Çok baskıydık ya. Yani çok iyi isabetli pas yapıyoruz ama çok fazla şeyimiz yok.
Bakıyorum oyun kuramıyoruz ya. Oo, çok iyi oldu. Çok iyi paslaştık. Zaten deminden beri söylüyorum yani. Paslaşma oranımız çok iyi. %91 isabetli pasla oynuyoruz. %56 topla oynuyoruz. 5 şutun 3'ü kaleye bulmuş. Güzel bir ilk yarı. Yani şey olarak kötü, mental olarak kötü ama <clears throat> en azından skor istediğimiz gibi. Şu kimsesiz toplar bizim olsa ben sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum. Kimsesiz toplar almamız lazım. Şu an tamamen şeye döndük. Maç grafiği sağlasınlar diye. Çıkardık bütün hepsini zaten oyuncuların. Kimse kalmadı. Biraz daha alışmamız lazım. Taktik oturuyor gibi ya. Beğendim. Santradan da yemezsin golü yani. Abi iyi. Yani 3 hazırlık maçı 3 galibiyet. Bence gayet başarılı. 3 hazırlık maçı 3 galibiyet. İyi. Şu an için taktik kısmi olarak oturduğunu düşünüyorum ben. Yatkınlık güzel oldu. Yani aynen.
Şu an taktiğe olan yatkınlık çok güzel oldu. Yani bak, pozitif unsurları taktiğin çok fazla. Rakibin şutla sonuçlanan topla buluşma oranı. Şuradan kastettiği şey ne acaba? Beni en çok korkutan şey oldu. Ölü toplar. Şu kaybedilen toplar. Yani abi örnek veriyorum, şuraya top sekiyor. Bu ikisinin buraya gelip kapatması lazım. Yani almamız lazım o topu. O topları da, sahipsiz topları da kaparsak bence bu taktik tamam ya, bu oldu ya. Bu yani ilk denemede başardık gibime geliyor ama ligde 1-2 maç falan yaptıktan sonra bunu net bir şekilde görürüz diye düşünüyorum. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Dediğim gibi bir genç yetenek videosu da patlatırız hemen arkasından. Kalın sağlıcakla, 3. bölümde görüşmek üzere. 3. bölümde şey yapacağız. Ben bu hazırlık maçını bitireceğim. Ardından ligde de birkaç maç yapacağım bu taktikle. Ondan sonra verimi ona göre bakarız. Eğer baktık çok güzel giderse başka bir sev açacağım. Bunu kaydedip, bu taktiği kaydedip o takıma yükleyeceğim. Hızlı bir şekilde geçeceğim orada. Seri bir şekilde oynayacağım yani çok fazla üstüne düşmeden. Belki de 2019'dan sonra ilk defa bir efsane taktiğimizi tekrardan yaratmış oluruz diyorum. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.